Arkadaşlar bugün sizlerle yine Minecraft oynuyoruz. Bir tane seri çekmiştim. O zaman kayıt durmuştu. Yani özür dilerim kayıt durduğu için. Yani ne yapabileceğimi bilmiyorum. Şu anda sizinle birlikte baştan başlıyoruz. Daha hiç oyun oynamadık. İlk defa oynamıyoruz. Hep oyunu oynardık. Birlikte hadi başlayalım.
Evet. Başlayalım.
Dur kanka, geliyor mu? Hop geliyor mu?
Kanka bunu aynı anda birimizin kırdığı şeyi aynı anda kırarsak daha hızlı kırıyor.
Harbi.
Bak, bak şimdi iyice.
Ben kırmaya başladım.
Hadi.
Daha hızlı kırdım.
Hadi başla. Tamam. Kanka sana hiç düşüyor mu?
Oğlum bana şu anda iki tane var oğlum ya.
Bende 6.
Böyle oğlum azıcık bana da ya. Peki.
Altımdakilerini kırmana izin veriyorum.
Bana da ver lan.
Altımdakilerini kırmana izin veriyorum.
Ya <laughs> altındaki de Allah. Oğlum lan oğlum onu da alamadım.
Sende kaç tane vardı?
İki.
2.
Hepsini de harcadım.
Salak.
Oğlum niye salak ya? Ya bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani
4 like.
10 like. 10 veya
4 like.
Tamam hadi. Papa. Ama ben madene gireceğim. Sen zaten senin en korktuğun şey maden. Maden korkulu.
Sevmiyorum. Maden korkum var benim. Sevmiyorum onu.
Çünkü hep ölmekten korkuyor çocuk.
Yo, madende kaybediyorum ya. Her yeri kayboluyor maden.
Oğlum. İnsan her yerde kaybolur mu? Allah Allah.
<clears throat>
Ne? Ya bu arada ben kanka ben 10 like gelirse yüzümü göstereceğim.
Olur. Ben de gösteriyorum.
Tamam. Ama zaten benim yüzümü biliyorlar. Biraz daha unutmuş olabilirsiniz. Göstereyim istiyorsanız. Ama
Unutabilenler vardır bence.
evet, bazıları unutmuş olabilir. 10 like 10 like 10 like gelirse
Unutmayın. Yüzümüzü gösteriyor.
evet. Evet videomuz.
Hem de Cihangir bize tekrardan gelecek. Cihangir bize gelecek. Birlikte yüzümüzü göstereceğiz.
He.
Yani. Hadi oğlum sen oyna. Ben neredeyim şu an orada? Ben yokum. Ben yokum lan.
O orada.
Hamza'nın da bir hesabı vardı ama nedense silindi.
Çalındı çalındı.
Ne? Olan lan?
Çalındı.
Kanka ay.
Baba.
Ağlama bebek, mungu ben kelebek.
Ağlama. Ağlama.
<laughs>
Ağlama bebeğim ağlama.
Ne yapıyorsun lan?
Beni kaldım ayırma lan.
Vurma lan. Oğlum hala bak götünü açık söyleyeyim. Aa! Ne yapıyorsun? Ayağım kırıldı.
Tekrardan kırayım mı?
Kırarsan ben seni kırarım. <laughs> Aslan.
Beni mi kıracaksın?
Yok lan kıracağım kıracağım seni de kırarım lan. Aa oğlum sana virüs girmiş.
Ama sen beni kırarsan ben senin kalbini kırarım.
Sana virüs girmiş. <sighs>
Ya da canını yakarım.
Anan.
Anacığım.
Lan ne diyorsun? Anışım orada böyle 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 böyle.
Anacığım. La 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 la.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Yapma. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Ah. 10 like gelirse yüzümüzü gösteririz. Oh. Oğlum 4 dakika sürmüş lan video.
4 dakikadır boş yapıyorsun.
<laughs> Oğlum 2 dakika olmasın o.
4 dakikadır boş yapıyorsun.
Kanka bak bana vurursa ben sana vururum. Dandini.
Lan çekil yerimden manyak.
Lan oğlum benim odunumu neden alıyorsun? Odunumu neden alıyorsun şimdi?
Sen bana
Git lan.
mı vurdun şimdi?
Evet, evet.
Ağzını açayım. Eşyalarımı aldın mı lan?
Hayır almadım. Dur.
Vallahi alırsan sana dalarım.
Dur kanka. Atayım bir tane, yanlışlıkla aldım. Al şunu.
Ne mi?
At. Abi birbirimize bir daha vurmayalım bak.
Neredesin lan? Aha gördüm seni.
Hadi al şunları.
Esselamu aleyküm.
Aa lan maden buldum.
Nerede?
Ya burada.
Ne buldun?
Taş buldum oğlum, ne bulacağım? Maden falan.
Oraya.
Taş kılıç falan yapacağım zombilere karşı. Ya kanka bu arada ben kendimi zombi yapabilirim.
Ha?
Kendimi zombi skin'i yapabilirim.
Aa doğru.
Ben...
Gel yapak lan şimdi.
Oğlum ama o gerçek Minecraft'ta oluyor. O mod. Kanka.
Göstersene bir. Sen kendini yapabilirsin. Hadi yap. Arkadaşlar görmek istiyorum ben.
Nasıl?
Görmek istiyorum basbaya zombi skinini.
Oğlum hayır. Yapayım mı gerçekten?
Yap.
Ama kanka o zaman çok uzun sürer oğlum video ya.
Video bir 9 dakika falan olur.
Boş ver kanka ya. Aman boş ver ya. 9 dakika o zaman boş yapmışsın.
Lan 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 örümcek. Lan bana yardım et. Yardım et, yardım et.
Asala.
Allah. Ölüyordum.
Ya. Kanka okunu gelmişim ben.
Kanka ölüyorum ben. Ölüyorum lan ben. Oğlum canım gidiyor.
Lan gerizekalı neden?
Oğlum bana zehir ver. Zehir zehir.
Gerizekalı kendin gel.
Allah. Ha son anda.
Kanka. Bu demiri ilk önce ben gördüm, bana vereceksin ama.
Hayır lan oğlum ben ilk önce ben geldim lan buraya. Gibi.
İki tane varsa bir tanesini bana vereceksin ama.
Tamam. Kanka bir tane çıktı. Lan oğlum bunların yeri varmış.
Allah Allah. Hı. Aa spawner'ı.
Vurma. Evet spawner.
Kanka kırabilirsin sen o spawner'ı.
Evet. Dur kıracağım, dur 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 dur.
Kanka sandık da var. Hayır kanka bana vuruyor.
Kırıyorum dur, kırdım. Kırdım. Bir daha doğmayacaklar.
Kır onu. Kanka!
Ne diyorsun? Ölme ölme ölme. Ölme lütfen, ölme ölme ölme. Lan al al onları hemen. Al al. Oğlum büyük kitabını falan her şeyi al, her şey. Kovayı. Kova da lazım olur işte.
Aldım. Topuk.
Kanka ben taş kılıç yaptım.
Ay. Kanka bana da versene.
Al al al. Tahta kılıçla gezelim.
Kanka orada bir tane daha da şey vardır kesin ha. Ben sana söyleyeyim yani orada bir tane daha da sandık vardır.
Vurma bana, vurma.
Sende meşale var mı kanka?
Yok. Hayır lan bana vuruyor.
Allah. Gözlerinden görüyorum kanka. Ha tamam Spiderman. Kanka. Kanka hızlı gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka gelme dur. Tamam gel gel.
Hadi. Oğlum hepsini de alıyorum lan.
Kanka. Aman. Hı? Şerefsizin biri bana vuruyor arkadan.
Ah öldürdü.
Hepsi öldü mü oradaki?
Oğlum iki tane kaldı. Dur. Son bir tane kaldı. Aa o da öldü. Lan oğlum ismi etiketi.
Neredesin? Nereye bakıyorsun?
İsmi etiketi buldum. Lan bana vurma.
Bunda bir şey yok oğlum. Nereye?
Oğlum biz burada kalak bence oğlum. Yok oğlum biz burada kalmayak bence ya.
Kanka.
Hı.
Orada hiç demir buldun mu sen?
Yok bulamadım kanka ya. Sen nasıl görüyor? Neredesin kanka sen ya?
Kanka.
Ha gördüm.
Gel bence.
Yok lan burada mıyız?
Kanka.
Ne, özel kuralı unuttun herhalde.
Ne?
Şu an ne? Yukarıya bak be.
Evet kanka hadi. Lan çok zordu ha. Ölecektik. Evet arkadaşlar.
Çok zorluydu vallahi kanka.
Vallahi oğlum ölüyordum lan. Oğlum sen gir geri çık sonra ben sana girerim.
Gel şimdi kanka.
Yok lan oğlum ben şimdi gireceğim. Dur sen azıcık da sen şimdi çık geri gir. Çık gir geri. Lan oğlum çık geri gir diyor.
Aa doğru.
Diyor. Oğlum dur lan bir dakika. Ha, tamam hadi gir.
Fahrettin X16.
X16. Fahrettin X16.
Ne yapacaksın lan ben? Ha.
Evet arkadaşlar. Bu video burada bitsin mi kanka?
Bence bitsin.
Evet arkadaşlar. Sizinle birlikte abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. 10 like gelirse yüzümüzü göstereceğiz. 4 like gelirse yeni video çekeceğiz.
Yeni bölüm geliyor.
Evet. Bay bay.